Korkar mı? Senin geldi mi köpek?
Yok lan, arada dur. Şu parçalardan yürü, ben şu kapıdan atayım bak. Diye kapıdan bak.
Bismillah.
Getir getir getir. Varsa fazladan değil lan.
Fazla yok. Olsa veririm, ayıp ediyorum. Olsa dükkan senin. Gel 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 gel. He? Tamam. Bekleyin de yiyene geri alırım. Korkma. Vay anasını öyle. Şimdi.
Ne yapayım?
Ha, o da mı aç? Gel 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 gel.
Geliyor, bak gel sonra sonra yürü.
Abo.
Hacı ona at. Gel gel. Hayır. Hep hayır.
Boynunda ip mi var onun?
Baksana gel. Birer tane at da doysun ya.
Gel bakayım. Gel. Korkma. Korkma. Korkma, zarar vermem sana, korkma. Nasılsın? Hı?
Çiz dibini çiz. Ama gerek yok o şey değil böyle. Doğranmıyor yani.
Tamam. Gel. Gel karnımı. Var var. Bıçak var. Şundan karnı doyurayım da. Gel.
Ben atayım bunları.
Böyle kış olunca bunlar hep çoban köpekleri.
Gel. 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 Gel.
O ne yem mi? Onu şuraya bırak lan şuraya. Orada araba çarpar getir.
Gel.
Şuraya şu. İnsana şuraya.
Gel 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 gel. Gel gel. Al gel kızım gel. Ye.
Al al.
Şu boynundaki ipi çözelim.
Kes havasından kes.
He. Gel. Gel bakayım gel. <laughs> Gel. Gel tamam.
Var mı bıçağı lan?
Var var. Dur kızım dur korkma benden tamam. Korkma. Sadece keseceğim getir. Gel. Bıçaktan korkmasın diye.
La bu durmuyor. Dur la dur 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 la dur. Getir getir.
Heh. Tamam. Bismillah.
Elimi kesmeden kes. Elimi kesmeden elimi.
Yok yok bismillah. Bir şey olmaz. Dur kızım.
Kes. Kes la. Hadi gel.
Gel. Heh. Nasıl güzel de köpekler ya.
Dövüşmesinler ya.
Dönüşmezler dönüşmezler. Bura belediyelik mi abi?
Yok.
Değil. Daha önce belediyelikti de. Burası Kırşehir'le Nevşehir'in arasında bir yer.
Onu şuraya iniyor, şuraya oraya iniyor.
<laughs> He bilmiyorum.
Bilmiyorlar.
<laughs> Gel gel yemeğini ye gel. Yemeğini ye yemeğini ye. Gel. Bunlar böyle hep çoban köpekleri. Böyle kış ayı geldi mi atarlar. Bugün cuma. <laughs> Hadi ye yemeğini hadi.
Ne yaptın? Yaradanına kurban olduğum. Nerede arkadaşların? Ha? Nerede arkadaşların? Ha? Nerede? Gel. Gel. Gel bakayım. Hı. Ya? Sen aç kalma diye geliyorum. Hı. O gelmeden biz yiyelim, onlar gelmeden gel. Hı. Yoruldum. Şöyle aşağıdan gelirler süzülerek. Bunu ben bulduğumda küçücüktü. Dağda buldum. Eve götürdüm. <laughs> Bununla bir topaç vardı. Üç arkadaşlardı. Kedi şey yiyor diye, tavuk yiyor diye almışlar bunu, atmışlar. Bir gün sonra buldum ben. Geldim, aldım buraya geldim. Tamam, öbürlerini çağırıyorum. Gel, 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 gel. Ta nereden geliyorlar böyle? Ta aşağıdan geliyorlar bak, ta aşağıdan. Ta aşağıdan nasıl koşup geliyorlar bak. Bak görüyor musunuz? Gel. Niye indiniz o kadar lan? Gel. Hangisi ki bu? Yaklaşmayınca bilemedim. Gel, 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 gel. Beni tanıyor mutlaka da. Siyahın arkadaşı olabilir. Ona benziyor. Gel.
Hani nerede? Kara nerede kara? Siyah arkadaş. Gel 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 gel. Siyah arkadaşı. Var ya ta aşağıdan geliyor ha. Kara nerede kara? Kara kara gel. Çekinir bu, gelemez. Gel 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 gel. Sen ye ye ye. Ben onları dımıştırırım, dımıştırırım onları, dımıştırırım. Dımıştırırım, dımıştırırım. Ben onları dımıştırırım. Gel. Hı. Hı. Heh. Heh. Gel. Gel, gel lan. Gelmez o. Gel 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 gel. Gel. Kara nerede kara? Yoruldum da. Almaya dermanım yok. Ye kızım. Ha? Gideyim mi ben? Ha? Ye. Ye. Bunu bulduğumda bir korkardı, bir korkardı, bir korkardı. Gel. Gel, gel. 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 Gel.